It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. İlk önce birinci adımımız arkadaşlar. Windows tuşuna basılı tutarak R tuşuna basıyoruz ve çalıştır diye bir pencere geliyor. Buraya msconfig yazıyoruz ve tamama basıyoruz. Sonra sistem yapılandırması adlı bir pencere açılıyor. Ön yüklemeye geldik. Burayı 10 saniye yapıyorsunuz. Gelişmiş seçeneklere giriyorsunuz. Bu size böyledir. Onu tik açıyorsunuz. En altı yapıyorsunuz. Sonra tamam basıyorsunuz. Hizmetleri ellemeyin. Başlatma. Bunlar sizin indirdiğiniz programları bilgisayar açığında açıyor. Bunların hepsini devre kapatın. Sonra buradaki işimiz bitti. İkinci işimiz yine Windows R ve buradan yüzde temp yazıyorsunuz ve tamam basıyorsunuz. Ve şöyle çöp dosyalar çıkıyor. Bunların hepsini seçiyorsunuz. Sonra Shift Delete'e basıp hemen silebilirsiniz direkt. Silinmiyorsa bunları da atlayın. Önemli bir şey olmuyor zaten. Windows R bu sefer de sadece temp yazıyorsunuz. Ben onları temizledim zaten. Shift Del yapıp. Sonra ikinci adımımız sağ tık yeni klasör oluşturun arkadaşlar. Buraya masa üstü yazın. Sizce buraya masa üstü yazın. Siz. Sonra tüm indirdiğiniz programları, Google falan her şeyi bu klasörün içine atın arkadaşlar. Siz klasörün adını değiştirebilirsiniz. Burayı bulamadım. Nasıl bir şey. Sonra dördüncü adımımız bilgisayara sağ tık yapıp özelliklere giriyoruz. Ondan sonra şöyle gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyorsunuz. Buradan performans seçeneği var. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ve en iyi performans için ayarla var. Ona tıklıyorsun. Uyguluyorsun da. Sonra bekleyin yazacak. Sonra bak bilgisayar nasıl değişti gördün mü? Çok görünümü kötü oldu ama ne oldu? Daha az RAM kullanıyor bilgisayar. Daha rahat.